Merhaba arkadaşlar.
Hello and welcome to
Bugün sizlerle birlikte güncelleme hakkında bilgi, yani Brawl Talk'ı izleyeceğiz. Size de anladığım kadarını çevireceğim.
Brawl Talk.
I am so excited about this update. We've got a new brawler, new skins, Hot Zone is back,
Yeni Brawler, yeni kostüm, yeni etkinlik ve
and Brawl Pass.
Brawl Pass. Ben şu Brawl Pass'ı çok anlamadım, kusura bakmayın anlatamazsam.
Let's go! All right, let's talk about Brawl Pass. We are so excited for this new feature, but first, let's talk about what happens
Ha bir de şöyle bir şey var. Brawl Pass'ı olanlara direkt o yeni gelen karakter verecekler.
to normal progress. Currently, your tokens go to unlocking boxes. Now, your tokens will go to a track where you can see the rewards laid out ahead of you. Now, if you buy Brawl Pass, you're going to have a guaranteed brawler in that track. And this brawler is going to have a new rarity called Chromatic.
Chromatic Brawlers in the pass are guaranteed. But if you did not purchase a pass, you still have a chance to get it.
That's right. In addition, there's some really cool things happening on the track. For example, we're taking gems out of boxes, and now there'll be guaranteed drops on that track, which is really nice so everybody can see what they're getting and when.
Çok anlamadım Brawl Pass'ı.
In addition, the Brawl
Ha, bir de şöyle görevler veriyorlar. Görevleri yaptıkça jeton kullanıyorsunuz. Yani alıyorsunuz.
Pass will have quests to speed up your progress, cosmetic items. You'll be able to see everything you can unlock ahead of you, and you'll get more rewards than you did before. We are so excited for this feature, and the first Brawl Pass season will be called Tara's Bazaar. There'll be 170
Tara'nın pazarı. Şimdi oraya giriyorum. Buraya Tara'nın pazarı diyorlar.
gems and coming with the update.
Let's talk about the new brawler, Gale. Gale is a cranky old guy and
İşte yeni karakter bu Brawl Pass'la alana galiba 70 ya da 35 lira, bilmiyorum. İşte bunu direkt hediye ediyorlar diye biliyorum.
he's somewhat of a janitor in Mr. P's hotel. He's overworked, he's carrying way too heavy luggage for his age, and genuinely, he should have been replaced by a robot years ago.
His main attack is throwing multiple snowballs at his enemies, and his super is like a snowblower that blows brawlers away like a gale wind.
Süperi neymiş?
So Gale will be our first
Süperi galiba can veriyor. Evet galiba.
chromatic brawler, and he's a guaranteed drop in the Brawl Pass, but he's also available for everyone else at legendary probability.
Gale.
All right, let's talk about skins. Frank, what do we have coming in May?
So first we have Rogue Mortis.
Şimdi skinlere geldi sıra.
Yes,
Buna Çölcü Mortis diyeyim, ben anlamadım bunu. Bilemedim. Ama güzel bir kostüme benziyor.
you heard that right. New Mortis skin. Then we have God Rico, Tropical Sprout,
Garot Rico. Bu Sprout'un kostümü de çok güzeldi. Çok beğendim.
and to celebrate Supercell's 10-year anniversary, we're gonna give you a free skin on the day of the update, Barbarian King.
Supercell 10. yaşına giriyor. Bu da var. Bunu da hediye edecekler.
Bull. It's a very happy 10-year birthday present for Supercell. Be sure to grab it and download the update. Pins are coming to Brawl Stars.
Şimdi devam.
Pins are emojis that you can collect,
Emoji. Öbür güncellemeden beri beklenen şeyler emojiler. Bunu çok güzeller. Ben bunları çok beğendim. Crow'un, Daryl'ın, Bibi'nin çoğunun var.
and they can be used in chat. And you guys have all been wondering what's happening to Robo Rumble, Boss Fight, and Big Game.
Şu biletli etkinlikler kaldırılıyor artık.
They're
Büyük oyun, sonra robot savaşı. Bir tane daha var, bilmiyorum ama.
not gone, they've been condensed into 2-minute matches with max 100 token rewards.
And that's not all. We also took another shot at Hot Zone.
Bu da yeni etkinlik. Bundan da çok bir şey anlamadım.
Yes, you hear that right. Hot Zone is gonna come back on update day for a limited time, about 3 weeks we think.
Bu şeye benziyor. Hani bir ara sıcak bölge diye bir şey gelmişti ya.
We made some small changes here and there, and we are really curious and excited to see how you feel about them.
Ona çok benzettim ben daha çok.
Tell us what you think, and if you want Hot Zone to stay, be sure to play it a lot.
We really hope you guys are excited as we are about this update, and
We'll see you in July.
bye guys.
Bu kadar mıydı? Tamam. Durun. İşte buradakiler de galiba fan yapımları. Çünkü Supercell böyle şeyler yapamıyor. Böyle grafiksiz. Yazdıkçı Pen var. Kötü Cini var. Sonra bilmiyorum, bu Jackie'nin bir kostümü çizmişler. Anlamadım çok. Devam edelim. Başka bir şey var mı? Heh, yeni karakter. Bunun adını daha vermediler. Ha bir de yeni bir kategori geliyor. Efsanevi Ender, Süper Ender. Sonra destansı, gizemli gibi kategorilerin arasına değişken diye bir kategori daha geliyor. O yeni karakter Gale de o kategoriden olacak. Bu kadardı. Neyse arkadaşlar, bu kadardı. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere. İnşallah güncelleme hakkında iyi bir bilgi vermişimdir size. Görüşürüz. Kendinize iyi bakın. Bay bay.